Merhaba canım seyircilerim. Biz bugün karlı bir güne daha uyandık. Bugün çok soğuk var, çok kar var. Görüyorsunuz tepelerde görünüyor. Vallahi her yer kar. Karın ayazı var bir de.
Her yer kar içerisi dar. Her yer kar içerisi dar.
Anne sen telefon tut da ben yıkayayım onları, gel.
Yok yok. Yok yok.
Gel gel.
Sen çek sen çek.
Vallahi üşün gel.
Yok. Vallahi ılık ılık. Bekliyor.
Annem bunların hamurlarını gidermiş. Ben de aslında durulayacaktım. Soba kovalarımızı doldurdum. Onları koyana kadar annem geri çıkmış. Soğuk olduğu için şapkamı montumu giydim. Köpek de beni tanıyamıyor. Herhalde salınsa ilk önce beni yer. <laughs> İlk bana saldırır. Dünkü hamurlu leğenlerimiz bunlar.
Ee, bunlar yıkandı mı çörekli sayılır.
Dün evet fırından geç geldiğimiz için yıkayamadık.
Akşam.
Bugüne kaldı.
Akşam geldik ya.
Aynen.
Önce.
Canım seyircilerim görüyorsunuz. Biz leğenlerimizi, tepsilerimizi yıkadık. Sızsın diye buraya da koyduk. Tekrar da kirlenmesin diye karın üzerine koyduk. Balkonumu süpürmüştüm ama maşallah kar yeniden doldurdu. Tepsilerimizi de yıkadık. Şimdi çöreklerimizi dip frizimize, dondurucumuza koymak için sileceğiz. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Şu buzları görüyorsunuz. Vallahi kış yeniden geldi. Burada da bir caneri ağacımız var bizim. Bu da yazık çiçek açıyordu. Güneşi görünce hemen canlanmıştı. Ama kar yağınca artık soğuk mu alır bilmiyorum. Böyle oluyor, sonra soğuk alıyor. Yazın biz erik merik yiyemiyoruz vallahi. Şöyle. Bu da kayısı ağacımız. Bu da çiçek açmıştı. Vallahi şu kar gibi görünen yerler çiçek. Bu sene meyve yok gibi geliyor sanki bana. Burası bizim katık odamız.
Evimiz.
Evet, burada bizim yiyeceklerimiz, içeceklerimiz var. Vallahi stok yaptık buraya.
Ekmeklerimiz.
Yazdan ekmeklerimizi. <laughs>
Şöyle iki sene girik Kerem.
Vallahi burası bu şeylerden bir daha vardı. Ekmekten aynı şekil, aynı yükseklikte. Onu yedik.
Bu da ikinci dönüm.
Bunlar da e, iki. <laughs> Bitecek diye kıyamıyorduk yemeği.
İkinci dönüm.
Artık yiyoruz.
Soğanımız var, turşularımız. Bozulmasın diye yumurtalarımızı buraya koyuyoruz.
Evet.
Unumuz var, patatesimiz, lahanalarımız.
Azıcık şeyle karışık daha iyileşecek.
Biraz karışık burası. Aslında böyle değildi ama Bayram kardeşimle Hasan böyle yapıyorlar burayı.
Evet.
<laughs> Hemen dağıtıyorlar, temizliyoruz. Bir haftada gitmiyor, aynı oluyor.
Alıyorlar, koyuyorlar, alıyorlar.
Aynen, burayı bayağı dağıtıyorlar. Biz buraya çöreklerimizi dondurucumuza koymak için geldik. Annem çöreklerimizi siliyor. Altın üstünü siliyoruz. Ne için siliyoruz anne?
Unu varsa, tozu varsa gitsin diye.
He, aynen. Temiz olsun diye siliyoruz bir sofraya, bir beze.
He. Sofra, sofra. Yemek yediğimiz sofraya silerik. Yıkarız soframızı.
Aynen. Hamur yoğurma makinamızda silmiştik. Üzeri örtülecek bunun da. Tozlanmasın diye örtüyoruz ağzını yüzünü.
Çirkinlerini ayrı kayarım. Güzellerini evvela dondurucuya koyarım. Evvela çirkinleri yerik, ondan sonra güzelleri.
Aynen. Bozuk olanlar, yanık olanlar önceden yiyoruz. Sonraya kaldı mı onları yemeyiz diye. İsraf olmasın diye başta yiyoruz onları.
He.
Çöreğimizi de gö- görüyorsunuz şöyle. Maşallah dağ gibi yığıldı.
Motor var. Ana döndü.
Şöyle dip frizimizi açayım.
Onun için diye şimdi kayısıları çıkarsak ne yapacağız? Almazsa.
Çıkaralım mı?
He.
Bunu temizledik. İçini. Çöreklerimiz vardı. Onlar bitince içini temizledik. Şöyle tekrardan buzlanmış böyle kenarları.
Hmm, hemen gitmişler.
Hmm. Şunların içinde kuru kayısılarımız var. Daha yeni göstermiş olduğum ağaçlardan e, elde ettiğimiz kayısılarımız. Bunları çıkarıyoruz.
He. Böreğimiz nasıl olsa şey der, değil mi?
Bunlar yazın dışarıda durdu mu kurtlanıyor. O yüzden dondurucumuza koyuyoruz.
Olmaz. He.
Şurada da eriğimiz var. Kırmızı, siyah erik miydi?
Siyah.
Siyah eriğimiz. Bununla da hoşaf yapıyoruz. Aa, bu da ağırmış.
Onda iki.
He.
Sonra hala koydun mu?
Şurada mısırlarımız var. Yazdan atmış olduğumuz mısırlarımız dondurucumuza.
He.
Bunları şimdi çıkarıyoruz mesela on tane on beş tane kişi başına göre ya da misafir geleceği zaman. Bunları haşlıyoruz.
İyi yok.
Misafir ağırlarken çok güzel oluyor vallahi. Burada da süt mısırımız var. Bunu da yapmak nasip olmadı, daha aldık ama. Ben çöreklerimizi düze durayım içine. Sizlere tekrar döneceğim. Çöreğimizin taban kısmını düzdüm. Annem siliyor, ben de düzüyorum böyle. Şöyle gösterelim.
Ee, biz bu dip frizimize şey koymayız. Böyle eti, sütü, sucuğu hiçbir şey koymayız buraya.
Evet.
Çöreklerimizi kokutmasın, kokutmasın diye.
Öteyimizdeki bir de
Sadece işte mısır, kayısı, kuru bakliyatlardan koyuyoruz. İçini kokutmuyor bunlar da iyi oluyor. Ee, evimizde bir daha dondurucumuz var. Dip frizimiz.
buzdolabımız var.
Buzdolabımız var. Ee, onların içine dolduruyoruz böyle e, kokan malzemeleri, kokacak şeyleri. Vallahi çörek de buradan çıkınca mis gibi oluyor. Poşetleme gereği falan duymuyoruz. Zaten altın üstünü sildik, temiz. Şuraya da çörek ayırdık. Bunları da komşumuza götüreceğiz. Komşu hakkı. Şimdi onlara doğru götüreyim ben çöreklerimi. Annem sile dursun. Ben yetişirim anneme.
He, ben beklerim seni.
Aynen. Çöreklerimizi montumun altına sakladım. Şöyle komşuma doğru götürüyorum. Vallahi ay dondum. Buz gibi hava, buz gibi vallahi. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Hiç kimseleri dışarıda koymasın inşallah. Ev barkı olmayanlara yardım etsin kurban olduğum Allah'ım. Vallahi biz beş dakika dışarıda durmaya dayanamıyoruz. Çoluk çocuk ya Rabbim. Nasıl dışarıda duruyorlarsa işte. Allah'ım yardımcılar olsun inşallah. Şöyle güzel köyümden güzel karlı manzara göstereyim. Soğuk olsa da sıcak olsa da bereket yağıyor vallahi. Rabbim eksik etmesin inşallah. Bu arada çöreklerimi de montumun altına sakladım. Islanmasın diye. Komşuma da geldim. Burası komşumuzun kümesi, sultuşumuzun. <laughs> Semih sana çörek getiriyorum. Video çeke çeke geliyorum. Sultuş'un evini bir çekim diyorum. Çörek getirdik. Semih de çörek, şey tatlı yemeden göndermem dedi. Burada Sultuşgül'ün evi. Acı kokuyor.
Aynen. <laughs> Annem her tarafı acı dökmüş.
Mis gibi kokuyor vallahi.
Hmm. Bak tadına seveceğim.
Oo, döktürmüşsün vallahi.
Şark geldi ya.
He.
Oldu.
Yiyeyim de kaçım. Çöreğimi verdim. Tatlımı da yedim. Gidiyorum geri eve. Annem çörekleri siliyor. Ben de düzme işlemine devam edeceğim. Şöyle giderken de çekeyim gideyim. Yürüdüğüm için biraz dalgalı olabilir video ama yine de sizlerle bunu da paylaşmak istedim.
Çam ağacımızın üzerinde hiç kar kalmamış. Bunun üzerinde kar oldu mu bir güzel oluyor. Koyunların saman saati de geliyor bu arada. Az kaldı vallahi. Her şey dışarıda ıslanıyor. Buradaki şeyi kaldırdık, çadırımızı. Köpekler de yuvalarına çekildiler. Bir daha şöyle varayım bakalım. Gene mi havlayacaklar? Fırtına? Bildin mi beni? Bildin mi? Şapkayı çıkarınca tanıdı vallahi. Videoyla gittim, videoyla geldim.
Evdeler mi?
<laughs> He?
Evdeler mi?
He, evdelerim, selamlar var.
Aleykümselam.
Evet canlarım, e, biz kuzumuzu içeriye koyduk. Koyunum kuzusunu almıyor, toklum kuzusunu almıyor. E, kuzusunu almadığı zamanlar biz üzerine tuz ekleriz. Tuz eklediğimiz zaman yavrusunu kurutuyor, o zaman yalıyor. Bir önceki videomda da anlatmıştım. Yavrusunu yalamadığı zaman yavrusu kurumuyor. E, büyük ihtimalle ya hasta oluyor ya da kendine gelemiyor hayvan. Koyunlarımızı dışarıya çıkarttık. Sıra geldi samana. Şimdi saman vereceğiz. Samanlarımızı getirdik. Bunları e, doldurmuştum bir iki gün önce. Yemlerimiz. Bu kuzu yemimiz, kuzular için vereceğiz şunu. O da e, koyunlarımız için arpa. Burada da kovalarımız var, boş kovalarımız. Bunlara da su dolduruyoruz. Koyunlarımıza veriyoruz. Evet, samanlarımızı veri, veriyoruz. Bayram kardeşim samanlarını döküyor. Ben de şu görmüş olduğumuz arpaları bunların üzerine vereceğim. Koyunlarımızı dışarıya gönderdik. Şöyle birer avuç. Tek elle video çekip de tek elle de koyunlara saman verirsek tabii ki de böyle olur. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Bir kovayı e, beş hatıla veriyoruz. Biz bunlara hatıl deriz şunlara. Koyunlar bunda samanlarını yer. Yaz gelince bunları kaldırırız ortadan. Kış gelince de tabii ki de hayvanlar eve çekildiği için bunları çıkarırız böyle. Yemlerini veririz. Şöyle. Neyse, ben sizlerin başınızı döndürmeyeyim. Hem video çekip de hem de arpa vermek bana zor değil ama yine de sizin başınız döner.
Şöyle Bayram kardeşim bunlara da vermiş. Buraya koyuyorum kovamı da. Kovam biraz ağır oluyor. Erkeklere göre pek ağır değilmiş ama bana göre ağır geliyor vallahi. Şöyle. Vallahi kar kış kıyamet. Kar geldi. Samanlarımız tükeniyor. Vallahi bu sene de bayağı saman yedirdik. Maşallah ne geldiyse öylece geri gitti. Kaç oldu ki? dört, beş. Az mı verdim ki acaba Bayram? iki, dört, beş. beş tane şey kalmış, hatıl kalmış. Daha burada üç şeye daha verilir görüyorsunuz. Çok pinti vermişim. Hiç öyle yapmazdım aslında. Burası da ahırımızın köşesi. Burada karanlık bu tarafı. Bu köşe bölümlere şu karşı köşeyle e, buradaki köşeye, şu anki saman verdiğim köşeye koyunlarımız geliyor. Burada e, yavrularını doğuruyorlar, kuzluyorlar. Şöyle verelim. Ben bunu tekrardan ekliyorum üzerlerine. Video çekeyim derken Bayram benden önce vermiş kardeşim. Yeter mi? Bugün bende de pintilik var ya, hayırlısı olsun. <laughs> Şöyle samanımızı da verdik. Çöreklerimizi de doldurduk. Heh. Görüyorsunuz kovamı bitirdim. Şu torbalarımızı iç içine dolduruyoruz. Normalde o görev benimdi ama video çektiğim için Bayram kardeşime kaldı. Şu kovaları getireyim Bayram. Dolduran bunları kardeşim. Eşeğimiz de acıkmış. Bayram ona saman verdin mi? Saman da var ya.
Bir torba verdik.
Eşek içeride durmayı sevmiyor. Dışarıya da çıkınca hiçbir soluk durmuyor. Bunlar yoruyor. Koştur koştur bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Halbuki karnında da yavrusu var, o kadar da hızlı gitmesi gerekmiyor ama işte hayvan haklı. Samanlarımızı verdik biz. Telefon tozlandı mı acaba? Bulanık gibi görünüyor.
Şuradaki yuvalarımızdaki kuzularımızı gösterelim size. Burada benim kara kızım var, görüyorsunuz, görünmüyor. Bir gö <laughs> gözleri parlıyor, yavrusunu da kurutmuyor. Şurada da bir mini mini minnacık bebek var. Bir de şurada var. Buralar karanlık görünüyor. Aslında aydınlık ama. Kuzum. Kuzum. Açıyor mu Bayram? Ana. Koyunların kapısını açtık. Bizim koyunların durmaya niyeti yok. Gene gitmişler vallaha. Dışarıya gönderdik mi yayılıma gidiyorlar zannediyorlar. Gitmişler vallahi. Bayrama yardıma gideyim. Koyunlarımız durmuyorlar. Ben de şöyle hızlı hızlı çevik çevik gideyim getirelim Bayram kardeşimle. Evet canlarım, görüyorsunuz. Su dolduruyorum. Bunlar toklularımızın. Buradan dolduruyoruz. O tarafa doğru götürüyoruz. Sularımızı. Yemlerimizi vermiştik. Samanlarımızı. Koyunlarımız bir yürüyüşe doğru gitmiş. Onları bekliyoruz. Bayramla babam getirmeye gittiler. Bu da su hatılımız. Bunu da kendimiz yaptırdık. Demir hatıl. İçine suyumuzu dolduruyoruz. Koyunlarımız tüketiyor. Şurada kuyumuz var. Bu kuyu aslında e, bahçenin içindeydi. Ahır yapınca ahırın içinde kaldı. Annesinin başına git, ben getiririm bunları. Burası eskiden bahçeyken burada e, yonca ekiliydi. Şu anda ahır var. Bahçe tabii ki de yok. Evet, biz işimizi bitirdik. Çöreğimizi içine düzdük. Şöyle sırası üzerine hepsini düzdüm. Bayağı da aldırdım. Şöyle.
Bunun kapağı biraz zor örtülür şu an. Kenarında biraz şey var. Kalınlık yeri var. Üzerine birazcık hafiflik koyduk mu, ağırlık koyduk mu o zaman e, kapanıyor. Tam olarak içindeki çörekler de birbirine geçiyor, çöküyor yani. Daha burada bir sıralık daha yer açılır büyük ihtimalle.
Bir, iki fırınlıkta şeyimiz var işte. İki fırınlıkta çöreğimiz var.
Bir de şurayı göstereyim. Şu kadar da çöreğimiz arttı. Vallahi o kadar çöreğin içinde iyiymiş gene de, iyi dondurucuymuş.
He.
Bayağı aldı.
He.
Burası da son kalanlar. Bunları iki haftada yeriz büyük ihtimalle. Dışarıda dursa da olur yani.
Yirik.
Hava bayağı soğuk.
Soğuk he. Bu camı da açtık mı?
Normalde yaz günü olsa küfleniyor, israf oluyordu ama e, kar kış olduğu için yüzde yüz hiçbir şey olmaz bunlara.
Buzdolabıydı.
Bunlar da dışarıda dursun anne, dışarıda yeriz.
He, ilerine dolduracağım.
Evet.
Kız kız.
Bizim koyunumuz kuzlamış. <laughs> Benim kara toklum vardı, o kuzlamış.
Getir. Getir.
Görüyorsunuz kara gözlü ana, seni nasıl severim ben.
Kız kız bayram.
Aslında koyunlarımız çok ama içinden kendim için bir iki tane seçmiştim, şu benim olsun şu benim diye. Şimdi onlara sevgim benim bir ayrı.
Cansu.
Mesela buna karşı bir ayrı bir ilgim var içimde. Buyur anne.
Dur gel oğlum.
Hadi kızım, anne yavruna git hadi. Ana hadi.
Gel.
Yok. Yavruyu göremedi anne.
Gel. Gel.
Ben koyun alındı alınalı siyah koyun istiyorum diye çabaladım.
Cansu böyle gel.
Şöyle gelim. Ama üstüne gelirler bayram o zaman da. Siyah koyunu aldık. Siyah koyundan da siyah yavru olmuştu. Şimdi o da doğurmuş. Ay nasıl mutlu oldum. Ben hatta simsiyah bir kuzu daha bekliyordum. Kendisi siyah ya. Ama babası beyaz. O yüzden o da beyaz olmuş. Siyah koyunum var, bunun annesi. O bu sene siyah kuzu doğurdu. Maşallah çok güzel. Fırtına, tanıdın mı beni? Ne mi? Ne mi oğlum? Gel gel, acıktın mı? Acıktın mı? Sana yemek getireyim mi? Bu fırtınamız, bu da bozomuz. <laughs> Bozo çok sakindir, uysaldır. O dişi, fırtına da erkek. Bu asidir, şımarıktır fırtına. Bu oyun ister ya, bunu oyunla alıştırmışlar. Üstüne zıplayayım, oynayayım seninle diye uğraşır bu. Ama bozomuz çok sakindir. Şu an bende kuzumun olduğu sevinç var.
Eve doğru gideyim. Vallahi ben dışarıda dondum. Azıcık ısınayım bari. Sonra ev temizliği yapacağım. Bayağı da yorgunuz ama temizlik de olmayınca olmuyor işte. Yine samanımız bitmiş, saman doldurulacakmış. Saman dolduracağım inşallah. Bugün dinlenirsem yarına. Evet benim canım seyircilerim. O zaman ben sizlere burada kapanışı yapayım. Şöyle ağacımızla da göstereyim. Beni izlediğiniz için, beni tercih ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Tamam. Ben de kalın. Ee, destek olmaya devam edin lütfen. Desteklerinize her zaman için ihtiyacım var. İyi ki varsınız. Beni izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim tekrardan. Herkeslere hayırlı günler dilerim. Allah'ıma emanet olun. Kendinize çok iyi bakın inşallah.